İstanbul Bağcılar'da Elazığ Yöresel Ürünler Fuarı'nın açılışı yoğun bir katılımla gerçekleştirildi.
Unuttum kuzeyde şanlı Harput'u. Kurulmuş o sarp kaya başına, güzeldir üzümü, elması dutu. Her an bakasım gelir kara taşına.
İstanbul Bağcılar'da Elazığ Yöresel Ürünler Fuarı'nın açılışı yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Fuar açılışında söz alan dernek başkanları birlik ve beraberlik vurgusu yaptılar.
Ve ben bu anlarda çok duygulandım. Gözyaşlarımın kalbime döküldüğünü hissettim. Ve bu tür anlar yaşadım. Memleket hasretiyle ben de hüzünlendim. Ama böyle bir programı düzenlediğimiz için de sevindim, gurur duydum. Ama sonuç olarak gördüğümüz ilgi ve alakadan çok doğru bir iş yaptığımızı anladım. Dört gün boyunca alanımız doldu taştı. Türkiye'nin her yanından insanlarımız bizleri yalnız bırakmadı.
Bizleri başından sonuna kadar bir haftadır buradayız. Elazığlıların tamamının buraya akın ettiğini, güzel bir program geçirdiğimize inanıyorum. Bizler de sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz Rabbim ömür verdikçe.
Bağcılar Kaymakamı Abdullah Uçgun, Bağcılar'ı güzelleştiren ve renk katan Harputlu hemşehrilerimizle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyduk, dedi.
Bugün güzel bir gün. Bağcıları daha güzelleştiren bir gün. Bağcılarımıza renk katan, bağcılarımızın değerine değer katan Harputlu hemşerilerimizin günü. Harputlu hemşerilerimizle birlikte olmaktan, bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti sözlerime başlarken özellikle ifade etmek istiyorum. Kıymetli hemşerilerim, bildiğiniz üzere milletleri yaşatan ve milletleri geleceğe götürecek olan gelenekleridir, görenekleridir. Yani geçmişidir, köküdür. Bir millet köküyle bağını kopardığı anda yaprağını yeşil tutamaz. Geleneklerimizin geleceğe aktarılması çok önemli. Burada yaşayan Elazığlı hemşerilerimizin Elazığ kültürünü, Elazığ'dan almış oldukları birikimi unutmamaları ve geleceğe aktarmaları çok önemli.
Elazığ Yöresel Ürünler Fuarı Bağcılar Meydanı Kadın ve Aile Kültür Merkezi önünde misafirlerini bekliyor.